KÜRŞAT YILDIRIM, İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümünden. Çok teşekkür ediyoruz. Zahmet buyurmuşsunuz.
Estağfurullah.
Yani hocam, Türk adının, Türk kimliğinin, Türk tarihinin veya Türk'ün anlamının konuşulması lazım. Her zaman bunun geliştirilmesi gerekiyor.
Evet.
Bununla beraber biz sürekli başa dönüyoruz. Yani 1920'lerdeki tartışmalar, bu tartışmalar Atatürk tarafından doğrudur, başlatılmıştır.
Evet.
Fakat bizatihi hayattayken kendisi bu tartışmalara son verdi.
Son verdi.
Ve
Niye son verdi?
şunu söyleyeyim, Yani tarihi olarak Türklerin ne zaman ortaya çıktığı şöyle ya da böyle bellidir.
Evet.
Türk adının ortaya çıktığı da tarih kaynaklarına göre ne zaman ortaya çıktığı bellidir.
Ama hangi tarihi kaynaklar?
Şimdi
Kürşat Bey, sizin Türkçenin tarihi kaynaklarına göre belli. Ama bir de
Şimdi elimizde bizim kaynaklar var, arkeoloji kaynakları var, yazılı kaynaklar var.
hı hı.
Bu kaynaklara göre Türk tarihini, Türk ırkını, Türk siyasi kimliğini, bizatihi Türk milletini ne zaman ortaya çıkarabiliriz?
Evet.
Bunu söyleyebiliriz. Az ya da çok söylememiz mümkün.
Evet.
Çünkü kaynaklarda geçer. Türk kültürü diyoruz. Türk kültürünü ne zaman ortaya çıkarabiliriz? Bununla ilgili arkeolojik çalışmalar vardır. Bunları değerlendiririz. Belli bir tarih veririz. Türk adı ilk hangi kaynakta görülmüş? Bununla ilgili yazılı kaynaklara bakarız, bir hüküm veririz. Ama sizin dediğiniz türden yorumlar, ki bu yorumlar biraz da kendiniz de bazı kaynaklardan bahsettiniz. 19. yüzyıldaki tartışmalar büyük çoğunluğu ve bugün modern bilimde artık bunların yeri yok. Ve ben <clears throat> ilave olarak şunu söylemek istiyorum. Bu tür tartışmalar Türk kimliğine ve Türk tarihine zarar vermektedir. Gençlerimiz en çok bununla muhatap olan biziz. Çünkü üniversitede gençler, tarih bölümündeki öğrenciler en çok bu konularda kafa karışıklığı yaşamaktadır. Ve insanımız milli kimliğini, milli şuurunu bu tür tartışmalar sebebiyle bir türlü sabitleyememektedir. Hala nereden geldik sorusu sorulmaktadır. Bugün siz de dile getirdiniz. Bu tartışmalar doğru değildir. Türklerin nereden geldiği bellidir. Türklerin ırkı bellidir, milleti bellidir, siyasi kimliği bellidir. Adının ne demek olduğu da aşağı yukarı tartışılmıştır. Çeşitli görüşler vardır. Biri kabul edilir, öbürü kabul edilmez. Bu gayet tabidir ama bu tür tartışmalar Türk milletine zarar vermektedir.
Biri
O yüzden Şimdi bu tür tartışmalar, bakın, öldü gitti, bakın öldü gitti, Allah rahmet eylesin. Kazım Mirşan da bu tür tartışmaları çok yaptı. Ama onun yaptığı tahribatı belki bir 50 yıl, 100 yıl daha temizleyemeyiz. Türk tarihi bu değildir. Türk tarihi kaynaklara dayanmak zorundadır. Kaynaklarda onu okumak zorundayız. Kaynaklarımız da bellidir. Türk tarihinin kaynakları bellidir. Bunları okumadan, bunları değerlendirmeden Türk tarihi üzerine bir şey söylersek bu gerçekten Türk milleti için bir, çok özür diliyorum, şahsınız adına konuşmuyorum, ihanettir. Bu kadar net konuşayım.
Evet.